Türkiye Cumhuriyeti Londra Büyükelçisi Sayın Osman Koray Ertaş, büyük alkışlarla efendim sahneye davet etmek istiyoruz konuşmasını yapmak üzere.
Buradan şahane görünüyorsunuz arkadaşlar. Cumhuriyetimiz kutlu olsun. Bugün hepiniz gibi ben de gururluyum. Çünkü bu salondaki herkes bu cumhuriyetin çocuğu. Gururluyum. Çünkü diplomatından avukatına, iş insanından akademisyenine hepimiz Cumhuriyet'in kurumlarında yetiştik. Gururluyum çünkü Cumhuriyetimiz daima ileri gitsin, ilelebet payidar olsun diye Londra dahil dünyanın her yerinde milyonlarca Türk'ün kalbi atıyor. Gururluyum çünkü birçoğunuzu tanımıyorum ama biliyorum ki aynı coşkuyu ve aynı duyguları paylaşıyoruz. Sevgili arkadaşlar, 1920'ler hatta 20. yüzyılın başları ülkemiz için, memleketimiz için çok ama çok zordu. Millet harap ve bitap düşmüş, ülkede yokluk hakim, elde avuçta hiçbir şey yok. 1921'de İstiklal Marşı kabul edildiğinde nasıl başlıyor? Korkma diye başlıyor. Karşımızda o dönemin en güçlü devletleri, bazı liselerde bütün bir sınıf şehit olarak kayıtlara geçirilmiş. Düşünün, o kadar zor bir dönem. Ama hem askeri dehasıyla hem siyasi dehasıyla, vizyoner liderliğiyle Atatürk bu milleti yeniden şahlandırdı, yeniden motive etti, korkma dedi, tekrar toparladı ve önce Kurtuluş Savaşı'nı kazandık, ardından kuruluş mücadelesini kazandık. Düşünün, koca bir imparatorluktan sonra çok kısa bir süre içinde modern bir ulus devlet karşımıza çıktı. Ne mutlu ki Atatürk'ün mirası hala yolumuzu aydınlatıyor, geleceğe ışık veriyor. Atatürk nesli olmaktan hep birlikte büyük mutluluk ve gurur duyuyoruz. Sevgili arkadaşlar, muhtemelen birçoğunuz da öyledir. Bizler Cumhuriyet'in kurumlarında, devlet liselerinde, Anadolu liselerinde, fen liselerinde okuduk, devlet üniversitelerinde okuduk. Ve Cumhuriyet'in eğitim kurumlarından çıkıp çok güzel yerlere geldik. Aranızda tanıdığım arkadaşlar var. Hepinizin başarılarıyla gurur duyuyoruz. Bizler, bizden öncekilerden, annelerimizden, babalarımızdan, dedelerimizden, nenelerimizden çok daha iyi şartlarda yaşıyoruz. Şanslıyız. Bütün isteğimiz, bütün hedefimiz, bütün arzumuz çocuklarımızın da bizden daha iyi koşullarda, daha müreffeh koşullarda, daha barışçı koşullarda yaşaması ve onun için çalışıyoruz. Bunu da hep birlikte başaracağız. Londra'dan Paris'e, dünyanın her yerindeki Türk toplumu olarak ülkemizin gelişmesi, başarısı için hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Bu güzel ortamı sağlayan bütün sivil toplum kuruluşlarına, bütün arkadaşlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Aramıza Türkiye'den katılan kıymetli misafirlerimize tekrar hoş geldiniz diyorum. Bayramımız kutlu olsun. Sağ olun, var olun.
Sayın Ertaş, çok teşekkür ediyoruz.